İzmir'in en uygun şu balık ekmeği olabilir. Bakın içerisinde şöyle bir atom ekmek diyorlar. Atom balık ekmek, atom balık kokoreç. İçerisinde bir ben yokum abi. Ben şöyle bir göstereceğim. Ne kadar bu biliyor musun? Yanında şalgamla 200 TL. İçerisinde sardalya var. Mezgit var. Kalamar var. Karides var. Tarator sos da var. Şununla hakikaten de bir insanın doymaması var ya, imkansız. Abi 200 TL ya. İçecek de şalgamla. Hadi bismillah. Dökmeden yiyemezsin ha bu arada. Ben bu arada ekmeklerini çok beğendim ha. As balıkçımda ben şöyle bir ekmeği göstermek istiyorum. İçerisinde tam 8 adet bir sardalya var. Sardalya ekmek yanında şalgamla birlikte sadece 150 TL, bilginiz olsun. Bence çok iyi. Abi şuna bakar mısın ya? Gel. Biz yapısını da çektik. Usta kapatırken zorlandı. Biz bunu nasıl yiyeceğiz onu da ben tam olarak bilmiyorum. Ve hafta içi de öğlen 12 ile 2 arası geldiğiniz zaman da şöyle bir sardalya ekmeği size 100 TL'ye veriyorlar. Ama ben yanında içecek de içeyim derseniz bir saat gün sınırlaması yok. İstediğiniz saatte gelip sardalya ekmeği yanında şalgamı 150 TL. Abi 150 TL İzmir'de ne yenir diye bir seri yapsalar herhalde As Balıkçı bunların ilk beşine girer diye düşünüyorum. Bismillah deyip şöyle yiyorum. Çok güzel ya. Balık severler burada mı? Balık severler. Balığa limon sıkılır. Çeşme gibi valla. Hemen götürüyorum. Ya ekmek var ya. Sardalyaları yarışır ekmek o kadar güzel pişmiş. Vallahi bravo. 150 TL'ye yenebilecek en iyi şeylerden biri olabilir.
She call me Mr. Bombastic, call me fantastic. Watch me now me.